Bugünkü dersimizde Ziya Gökalp'ten başlayarak Milli Edebiyat'ın diğer temsilcilerine bakacağız. Biliyorsunuz Milli Edebiyat Hareketi özellikle Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'ndan beslenen ve halka yönelen bir edebi gelenekti. Hece vezinin yerini aldığı, milli duyarlılıkların şiire girmeye başladığı ve hem şiirde hem de roman ve hikayede İstanbul dışına çıkılıp Anadolu'ya doğru yönelilen bir edebi gelenek olarak karşımıza çıkıyordu. Ve biliyorsunuz bunda özellikle Genç Kalemler Dergisi'nin ve bu dergide yayınlanan Yeni Lisan makalesinin oldukça önemi vardı. Bu dergideki, bu dergide yer alan makalede özellikle e, dilin nasıl olması gerektiği ve alıntı kelimelerin nasıl e, kullanılması gerektiği üzerine fikirler öne sürülüyordu. E, bu anlayış içerisinde Milli Edebiyat'ın diğer önemli bir temsilcisi ise Ziya Gökalp'tir. Biliyorsunuz Ziya Gökalp dediğimizde halk edebiyatında tekrar adını zikredeceğiz. Ziya Gökalp bu dönemde Türkçülük akımı içerisinde halka yönelişi temsil eden isimlerin başında yer alan ve sınavda çıkma ihtimali olan isimlerden birisidir. Baktığımızda küçük yaşlardan itibaren aile içinde, okulda, hocalardan, siyasi çevreden ve doğulu ve batılı fikir adamlarının eserlerini okuyarak bu fikir e, oluşumunu sağlamıştır. Ve bugünkü bizim okuduğumuz Ziya Gökalp eserlerinin oluşma temelinde bunlar yer almaktadır. Hem anne hem de baba tarafından kadılık ve müftülük yapmış, şiir yazmış, divan sahibi erkekler ve okumaya meraklı kadınlardan oluşan bir aile içerisinde büyümüştür. Biliyorsunuz Tanzimat Edebiyatı'ndan itibaren şair ve yazarların yetişme şartları üzerinde duruyoruz. Hani sınavda bu bizim karşımıza birebir bilgi olarak çıkmaz. Fakat onların kültürel zeminini anlama bakımından, eserlerini anlamlandırma bakımından oldukça önemlidir. Örneğin Tanzimat Edebiyatı'nın temsilcilerinin biz e, Batı Edebiyatı'yla yirmili yaşlardan sonra devleti, devlet yoluyla okumaya Fransa'ya gönderilmeleriyle edindiklerini biliyoruz. Fakat Tanzimat'ın ikinci nesli, özellikle Servet-i Fünun'dan sonraki nesil küçük yaşlardan itibaren Batı medeniyetiyle tanıştığı için onlarda batılı anlayış, e, nazım şekilleri, biçimi, konusu, e, estetik anlayışı bakımından küçük yaşlardan itibaren oluştuğu için edebiyatı kökten değiştirmekte daha yaptırımı olan bir e, karşılıkla karşımıza çıkıyor. Ziya Gökalp'in de böyle e, kültürel anlamda güçlü bireyler arasında yetişmesi onun özellikle edebi kimliğinin oluşmasında oldukça önemlidir. Baktığımızda e, babası Tevfik Efendi memuriyetle ilgilenmiştir. Aynı zamanda e, Diyarbakır Vilayet Gazetesi'nin baş muharrirliğini yapmıştır ve e, burada e, şehirle ilgili yazılar kaleme almıştır.
Bunun dışında baktığımızda özellikle bin dokuz yüz on dört yılında çok önemli bir eser olan Kızıl Elma eserinin yayımlandığını biliyoruz Ziya Gökalp'in. bin dokuz yüz on yedide Yeni Mecmua yayın hayatına başlamıştır. bin dokuz yüz on sekizde ise oldukça önemli olan ve halk edebiyatında da bahsedeceğimiz Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak adlı eseriyle Yeni Hayat isimli şiir kitabı çıkmıştır. Arkadaşlar özellikle Ziya Gökalp'in eserlerini e, kronolojik olarak bilmekte ve eserlerin içerikleri hakkında bilgi sahibi olmakta fayda var. Sınavda çıkabilme ihtimali vardır eserlerin hepsinin. Hem halk edebiyatında hem de yeni Türk edebiyatında dikkat etmekte fayda var. Baktığımızda özellikle e, bu dönemde Osmanlı Devleti'nin yıkılma sürecine girmesi, Birinci Dünya Savaşı'nın kaybedilmesi, ardından Kurtuluş Mücadelesi'nin başlaması, Anadolu'daki hareketlenme ve halka yönelmenin getirdiği etkilerle e, başta Ziya Gökalp olmak üzere dönemin diğer aydınlarının bir siyasi, sosyal ve kültürel anlayışlarının şekillendiğini görüyoruz. Bu da eserlerine yansıyor. Baktığımızda özellikle e, Ziya Gökalp dediğimizde eserlerinin temelinde bulunan ana karakterlerden birisinin dönemin şartlarına da uygunluk gösterir şekilde ulusçuluk anlayışı olduğunu görüyoruz. Fakat burada e, Ziya Gökalp'in üzerine durduğu ulusçuluk anlayışı e, özellikle kültürel bir ulusçuluktur ve etnik kökenli değildir. Baktığımızda burada kültürel ulusçuluktan kastettiğimiz şey özellikle halkın kültür unsurlarına yönelen ve halkçı bir anlayışla ortaya konan bir ulusçuluktur. E, baktığımızda özellikle e, genç kalem, Jön Türkler dediğimiz e, topluluğun da yine Ziya Gökalp'in eserlerinin üzerinde oldukça etkili olduğunu görüyoruz. Bu dönemde özellikle aile çevresinde yer alan ve dönemin siyasi ve kültürel kimliklerinin başında gelen İsmail Hakkı Bey, e, Yorgi Efendi, İbrahim Temo, Doktor Abdullah Cevdet ve İshak Sukuti ve Naim Beylerin etkisi olduğunu görüyoruz. Yani dönemin siyasi isimleriyle de yakınlık gösterdiğini bilmekte fayda var Ziya Gökalp'in. Çünkü birçok alanda eser kaleme alıyor. Sadece edebi alanda değil. Bu yüzden de e, düşünsel olarak zemininin, eserlerinin zemininin oluşmasında bu isimlerle yakınlık göstermesi bizim için oldukça önemli. Baktığımızda özellikle İttihat ve Terakki Cemiyeti'nde çeşitli kademelerde görevler alması onun aynı zamanda siyasi kimliğini de gösterir nitelikte. Biliyorsunuz Tanzimat Edebiyatı'ndan itibaren edebiyatçıların Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati'yi bu konunun dışında bırakırsak siyasi bağlantılarının olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda siyaset adamı kimlikleri de var. Ve e, eserlerinde ideolojinin mutlaka bir yeri oluyor. Bu yüzden de aynı şekilde Ziya Gökalp'in İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin içerisinde yer alması onun bu yönünü gösterir nitelikte. Ve aynı zamanda e, bu dönemde Durkheim'in sosyolojik yaklaşımlarının da Ziya Gökalp'in düşüncelerinde etkili olduğunu görüyoruz biz. Bilmekte fayda var arkadaşlar eserlerini incelerken.
Eserlerine baktığımızda e, ölümünden sonra orijinal veya sadeleştirilmiş şekilde yayınlandığını görüyoruz. Eserlerini tek tek inceleyelim, içeriklerine bakalım. Şaki İbrahim Destanı, e, gördüğünüz gibi bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yayınlanıyor e, ve bir kitapta toplanmamış şiirlerinin de derlenip toplandığını görüyoruz bu tarihten itibaren. Gökalp'in şahit olduğu yakın tarihe ait bir olayın hikayesidir bu. Yani gerçekliği de olan ve realizme bağlanan bir e, hikayedir. E, Diyarbakır'a hakim Hamidiye alayının kumandanı İbrahim Paşa görevini kötüye kullanarak şehir ve köylüleri yağmalayıp insanlara zulmetmektedir. Bunun üzerine halk sarayı zorlamak için bin dokuz yüz beş ve bin dokuz yüz yedi olmak üzere iki defa telgrafhaneyi işgal eder. Neticede zalimlerin cezalandırılması vaadiyle ayaklanma sona erer. Her biri üçer mısralık yüz on bentten meydana gelen destan hece vezniyle yazılmıştır. Şimdi burada tabii ki de ayrıntılı bir içerik olarak sınavda karşımıza çıkmaz. Ama özellikle dönemin olaylarına paralellik göstermesi ve hece vezniyle kaleme alınması oldukça önemlidir. Bakın burada önemli olan nazım şekli bakımından yeniliğe gitmesidir Ziya Gökalp'in. Hece veznini kullanıyor, dörtlüğü tercih etmemiş, üçer mısralık e, yapıda yazmıştır. Biliyorsunuz Servet-i Fünun'dan itibaren batılı anlamda nazım şekilleri artık tam olarak Türk Edebiyatı'na girmeye başlıyor. Özellikle triole gibi, sone gibi üç mısrayla yazılan nazım şekillerini andırır nitelikte. Fakat halkçı anlayışla hece veznini tercih ederek yazılması dikkat edilmesi gereken hususlardan birisidir. Bir diğer eserine baktığımızda bin dokuz yüz on sekiz yılında kaleme alınmıştır. Rusya'daki Türkler ne yapmalı? on altı sayfalık küçük bir risaledir ve Yeni Mecmua'nın otuz sekizinci sayısında yayımlanmıştır. İsmen bilmemiz yeterlidir bu eseri. İlmi İçtima dersleri, Gökalp'in özellikle Darülfünun'da verdiği derslerin öğrenciler için forma forma basılmasıyla oluşan bir eserdir. Sosyoloji konuları ve sosyal olaylar ve tarifler verilmiştir. Onun özellikle eğitimci yönünü ortaya koyan bir eser olması açısından önemli bir eserdir. İsmini bilmekte fayda var. Fakat sınavda çıkabilme ihtimali olan ve bizim özellikle içeriğini bilmemiz gereken eserlerin başında Kızıl Elma gelmektedir. Aralarında Turan, Kızıl Elma, Alageyik, Altın Destanı'nın da bulduğu, bulunduğu yirmi yedi şiir, Turan, masallar, koşmalar ve destanlar olmak üzere dört bölümde ele alınmıştır. Özellikle halk edebiyatında da tekrar bahsedeceğiz, bu eser üzerinde duracağız. Oldukça önemli ve e, Türkçülük anlayışıyla ulusçuluk anlayışını birleştirdiği, kültürel ulusçuluk anlayışını birleştirdiği eserlerin başında gelir. Lütfen bilelim içeriğini ve bölümlerinin isimlerini.
Baktığımızda özellikle İlmi İçtima bir diğer sosyolojiyle ilgili eseridir. Bir diğer eseri ise Yeni Hayat'tır. Gökalp'in Türkçülük programına dair din, ilim, vatan, millet, ahlak, vazife, dil, kadın, medeniyet, sanat, İslam birliği, aile, devlet gibi konu ve kavramları açıklayan didaktik nitelikteki otuz iki parça manzumesinden oluşmaktadır. İsmen bilmemiz yeterlidir. Fakat onun özellikle Türkçülük anlayışını programlı ve sistemli bir şekilde kavramların açıklamalarını vererek vermesi oldukça önemlidir. Zaten bahsetmiştik Ziya Gökalp'in birçok alanda, farklı alanlarda Türkçülüğü e, temel almak kaydıyla eserler yazdığını söylemiştik zaten. Bir diğer bizim için önemli eseri ise yanına yıldız koymamız gerekiyor. Türkleşmek, İslamlaşmak ve muasırlaşmaktır. Yanına yıldız koyalım lütfen. E, Türk Yurdu dergisinde sekiz sayı tefrika edildikten sonra kitap haline getirilmiştir. Ve Türkçülük programının önemli konularını ele alır. Yani Türkçülüğü esas alan eserlerdendir bu da. Hars, medeniyet, Türklük, mefkure, millet, Turan, İslamiyet gibi kavramlar felsefik ve sosyolojik açıdan ele alınıp incelenir Gökalp tarafından. Türklük, Müslümanlık ve çağdaş olma kavramları birbirleriyle e, çelişmediği ve bunların birbiriyle bütünleşmesi gerektiği, birbirinin yerine geçemeyeceği üzerinde durulması, özellikle Türk milletinin e, yüceleceği ümidini telkin etmesi açısından oldukça önemlidir. O yüzden bu eserin yanına da Kızıl Elma ile birlikte yıldız koymakta fayda var. Çıkma ihtimali olan eserlerden birisidir. Bir diğer eserine bakalım, Türk Töresi. Yine görüyorsunuz Türklük kavramı üzerine kurulmuş bir eser. Töre kavramının manası ve nasıl olması gerektiği tarif ve açıklamalarıyla eski Türklerde nasıl olduğu üzerinde durulan bir eserdir. Türk destanlarında çeşitli bilgiler e, bu konuyla bağlantılı olarak verilir eserde. Yanına yıldız koymamız gereken ve sınavda çıkma ihtimali olan bir diğer eseri ise Altın Işık'tır. Yedisi mensur, sekizi manzum olmak üzere on beş halk masalı ile Alparslan adlı kısa manzum bir piyesten oluşan ve halk kültürünün işlenmesinde milli bir edebiyatın meydana getirileceğini göstermek için kaleme alınmıştır. Bakın burada özellikle Ziya Gökalp'in dönemin anlayışını yansıtır nitelikte milli edebiyat anlayışıyla halk kültürünün, halk edebiyatının, destanların, masalların birleştirildiğini vermesi ve bunların özellikle kültürle bağdaştırması oldukça önemlidir. Burada milli edebiyat temeline halk kültürü ürünlerini koyduğunu görüyoruz biz. O yüzden yanına yıldız koymamız gereken önemli eserlerin başında yer alıyor. Bir diğer eseri ise Doğru Yol, Hakimiyet Milliye ve Umdelerin Tasnif, Tahlil ve Tefsiri. Yine Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kuruluşu sırasında ortaya atılan dokuz umde programını ve bunların alt konularını teşkil eden otuz sekiz umdeyi açıklayan siyasi parti propagandasını ve programını hüviyetini de bulunduran bir eserdir. Edebi niteliği olmayan bir eserdir. Fakat Ziya Gökalp'in eser e, yelpazesini görmek açısından adını zikredelim.
Bir diğer bizim için önemli olan ve sınavda çıkabilme ihtimali olan eserlerden birisi ise Alageyik'tir. Baktığımızda Çocuk Dünyası Mecmuası yayını olarak çıkan ve çocuklar için resimlendirilen kitapta Kızıl Elma'da yer alan Alageyik ve Kurtayı manzumeleri bulunmaktadır. Bakın burada özellikle milli edebiyat anlayışına bağlı olarak biliyorsunuz başta Halide Edip olmak üzere, Reşat Nuri Güntekin olmak üzere kadın kavramının üzerine durduklarından bahsedeceğiz eserlerinde ilerleyen konularda. Burada eğitim konusunun temel alması açısından çocuğun önemsenmesi oldukça önemlidir. Ve burada özellikle kitapların resimli olarak çıkması ve burada bu manzumelerde özellikle Alageyik ve Kurtayı gibi çocuklara yönelik eserlerin verilmesi oldukça önemlidir. Sınavda çıkma ihtimali olan bir eserdir. Bir diğer Ziya Gökalp eseri ise Türkçülüğün Esasları'dır. Yine önemli eserlerden birisidir. Yanına yıldız koyalım. Yine Türkçülük düşüncesinin ve Yeni Türkiye Cumhuriyeti ile ilk inkılap teşebbüsleri karşısında çok az değiştirilmiş ve tekamül etmiş programı olarak onun en önemli kitaplarından birisidir. Yine Türkiye Cumhuriyeti'ne paralellik gösteren ve o dönemde kaleme alınan eserlerdendir. Bunu değerlendirir niteliktedir. E, baktığımızda özellikle bir diğer eserin ise Türk Medeniyeti Tarihi olduğunu görüyoruz. Burada özellikle yine Türkçülük anlayışı temelinde medeniyetin gelişimi üzerinde duruyor. Gördüğünüz gibi özellikle Ziya Gökalp'in eserlerinde Türkçülüğün ve milliyetçiliğin esas alındığını ve bu eserlerde özellikle halk kültürü üzerinden konuların verildiğini görmek açısından oldukça önemlidir. Hece vezni tercih ediliyor Ziya Gökalp tarafından. Fakat yeni nazım şekilleri de kullanıyor. Yani sadece dörtlüklerle yazdığını söyleyemeyiz biz Ziya Gökalp'in. O yüzden eserlerinin silsilesine baktığımızda siyasi nitelikli eserler de yazdığını görüyoruz biz. Bizim için söylediğimiz gibi Altın Işık gibi, Kızıl Elma gibi, Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak, Türkçülüğün Esasları gibi eserleri daha önemlidir arkadaşlar. Dönemin bir diğer önemli ismi ise Ali Canip Yöntem'dir. <clears throat> Biliyorsunuz e, Milli Edebiyat anlayışı içerisinde biz iki önemli isimden bahsediyoruz özellikle. Daha doğrusu üç önemli isimden. Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem ve Ziya Gökalp. Bu isimler arasında üçüncü isim olarak Ali Canip Yöntem'i e, bahsetmemiz gerekiyor. Yanına yıldız koymamız gereken ve çıkma ihtimali olan konulardan birisidir. Biliyorsunuz öncelikle Fecr-i Ati'de de adını zikretmiştik. Fecr-i Ati topluluğuna katılıyor ve topluluğun Selanik'teki muhabir üyeliğini yapıyor. E, biliyorsunuz bu şair ve yazarların farklı topluluklara üye olduklarını, hayatları boyunca tek bir anlayışa bağlı kalmadıklarını sürekli söylüyoruz. Buna dikkat etmekte fayda var. E, Balkan Harbi'nin başında İstanbul'a dönüyor. E, Çanakkale Sultanisi'nde yine hocalık yaptığını görüyoruz. Edebiyat ve felsefe hocalığı yapıyor. Daha sonrası, sonra ise Gelenbevi Sultanisi'ne naklediliyor görevi.
Henüz on beş on altı yaşlarındayken şiire ilgi duyuyor ve ilk eserleri dönemin diğer şairlerinde olduğu gibi divan edebiyatı etkisinde ve başta hocası Muallim Naci'nin etkisiyle gazel tarzında şiirler kaleme alıyor. Daha sonra ise yaşı ilerledikçe dönemin etkin anlayışı olan Servet-i Fünun şair ve yazarlarından etkilendiğini ve bu tarzda şiirler kaleme aldığını görüyoruz biz. İlk şiirlerini Selanik'te çıkan Kadın ve Bahçe dergilerinde yayınlanıyor. Daha sonra Fecraati topluluğuna mensup olduğundan bahsetmiştik. Daha sonra ise e, Fecraati topluluğunun yayın organı olan Servet-i Fünun dergisinde yazılarının ve şiirlerinin yayınlandığını görüyoruz. E, Aruz vezniyle yazdığı şiirlerinde Türkçeyi bu vezne uydurmakta başarı göstermiştir. Çünkü biliyorsunuz aruz vezni Türkçenin yapısına uygun olmayan bir vezindir. Fakat bunda oldukça başarılıdır. Biliyorsunuz zaten Servet-i Fünun ve Fecraaticiler e, aruzla yazdıkları için aruza ayrı bir önem veriyorlar ve aruzu Türkçe'ye uygulamada oldukça başarılılar. Ali Canip Yöntemler, Yöntem de bu isimlerden birisidir. Özellikle e, bin dokuz yüz on bir yılında Genç Kalemler'den başlayarak Türk Yurdu ve Yeni Mecmua'da yayınladığı hece veznindeki şiirleriyle beş hececilere takip edilecek bir yol çizmiştir. Ali Canip Yöntem'in de bizim için asıl kimliğinin oluştuğu dönemler bu dönemlerdir. Özellikle edebi anlayışının ikinci evresi olarak addedebiliriz. Daha doğrusu üçüncü evresi olarak addedebiliriz bunu. Çünkü ilk evresinde Muallim Naci tarzında, gazel tarzında şiirler kaleme alınıyordu. Daha sonra Servet-i Fünun tarzında yazdığı ve Fecraati dönemine dahil olduğu dönemde bizim için asıl kimliğini bulduğu ve milli edebiyat anlayışına dahil edildiği dönem ise bu dönemlerde özellikle Türk Yurdu, Yeni Mecmua ve Genç Kalemler'de kaleme aldığı yazılarla ortaya çıkıyor. Ve hece vezninde yazdığı şiirlerle daha sonra ortaya çıkacak olan beş hececilerin önünü açmış oluyor. Baktığımızda bin dokuz yüz on yılında Selanik'te çıkmaya başlayan ve e, Hüsn ve Şiir dergisinin adı daha sonra biliyorsunuz Genç Kalemler olarak değiştiriliyordu. Ali Canip, Ziya Gökalp ve Ömer Seyfettin'le temas kurarak derginin yayınına katılmaya ikna etmiş. Böylece Yeni Lisan Hareketi'nin üç önemli ismi bir araya gelmiştir. Baktığımızda özellikle ilk sayısında yer alan beyanname ile Milli Edebiyat akımını başlatmışlar ve bu edebiyatın edebiyat kolunun ve dil kolunun nasıl olması gerektiği üzerine fikirlerini beyan etmişlerdi hatırlarsanız. Özellikle Genç Kalemler dergisinde Milli Edebiyat meselesi üzerine e, teorik yazılar kaleme alan Ali Canip, Türkçe'ye Arapça ve Farsçadan giden tamlamalarla dil bilgisi kurallarının kullanılmaması ve yazı dilinde İstanbul Türkçesinin esas, esas alınması konularında e, bastırmaktadır. Hatırlıyorsanız özellikle Yeni İnsan makalesinde de zaten üzerine durdukları konular bunlardı. Fakat bu konuda özellikle dilin nasıl olması gerektiği konusunda Ali Canip Yöntem'le aynı fikirde olmayan Mehmet Fuat Köprülü, Cenap Şahabettin ve Süleyman Nazif'le kalem münakaşalarına girmiştir bu dönemde. Çünkü İstanbul Türkçesinin esas alınması konusunda e, Ali Canip Yöntem'in tam karşısında bulunmaktadır bu isimler.
Bunun dışında baktığımızda polemik türündeki yazılarında Yekta Bahir takma adını kullanıyor. Bunu bilmekte fayda var arkadaşlar. Dergi kapanınca Milli Edebiyat Meselesi başlığı altındaki yazılarını yine dönemin Türkçü anlayışını yansıtan dergilerden biri olan Türk Yurdu'nda yayınlamaya başlıyor. Dönemin özellikle yine Türkçü ve milliyetçi anlayışını yansıtan Yeni Mecmua, Türk Sözü, Hak, Güneş, Şair, Aşiyan ve Çınaraltı dergilerinde estetik ve edebiyat konularıyla büyük şahsiyetler üzerine çeşitli yazılar yazmış, milli edebiyatın çizgisine devam eden şiirler kaleme almıştır. Özellikle Cumhuriyet'ten sonraki yıllarda Hayat, İstanbul ve Türkiyat Mecmuası'na neşredilmiştir bunlar. Oldukça önemli eserlerdir. Eserlerine bakalım. Özellikle Ali Canip Yöntem'in eserlerini bilmekte fayda var arkadaşlar. Sınavda çıkabilir bunlar. Geçtiğim Yol, Milli Edebiyat Meselesi ve Cenap Bey ile Münakaşaları, biliyorsunuz özellikle İstanbul Türkçesini kullanma ve Arapça ve Farsçadaki gramer kurallarının ve tamlamaların kullanılmaması konusunda Cenap Şahabettin'le e, münakaşalara girmişti. Bahsetmiştik Mehmet Fuat Köprülü Cenap Şahabettin'le birlikte. Bu münakaşaların toplandığı kitaptır. Özellikle birin, lise birinci sınıflar için e, edebiyat kitabı yayınlaması onun eğitimci yönünü gösterir nitelikte bir eserdir. Epope ve edebi nevilerde mesleklere dair malumat. Biliyorsunuz bu dönemde özellikle nevi derken kastettiğimiz çeşittir. E, burada edebi türlerin nasıl olmasına dair özellikle Batı teorisine dayanan bilgiler vermektedir. Leyla ve Mecnun özellikle Fuzuli'nin Leyla ve Mecnun meselesinin özetini vermesi açısından dikkate değer bir eserdir. Daima Tarihi, Türk Edebiyatı Antolojisi, Ömer Seyfettin Hayatı ve Eserleri. Bakın gördüğünüz gibi farklı tarzlarda ve biyografi türünde de eserler kaleme almıştır. Özellikle yakın kalem arkadaşı Ömer Seyfettin başta olmak üzere. Şimdi özellikle Milli Edebiyat anlayışının üç temel ismi olan Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem ve Ziya Gökalp'ten bahsettik. Bunların Milli Edebiyat anlayışı içerisinde Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı'nın kaybedilmesi ve Anadolu'ya ve halka yönelme anlayışı bağlamında özellikle dönemin yayımlanan dergileri içerisinde önemli yazılar kaleme aldıklarından bahsettik. Hece vezninin kullanılması, halkçı bir anlayışla halk kültürüne yönelerek eserler ortaya konması ve İstanbul Türkçesinin tercih edilmesi gibi konularda özellikle ısrarla duruyorlardı. Ve bu dönemde bir diğer önemli oluşum ve milli edebiyatı besleyen kaynaklardan biri ise Dergah Dergisi ve bunun etrafında oluşan edebi ve kültürel harekettir. Baktığımızda özellikle bin dokuz yüz yirmi bir bin dokuz yüz yirmi üç tarihleri arasında on beş günde bir çıkan ve toplam kırk iki sayı neşredilen derginin müdürü Mustafa Nihat Özön'dür.
Milli Mücadele Günlüğü'nün biliyorsunuz tam e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulma yıllarına yakın ve Osmanlı'nın yıkılma dönemi, Kurtuluş Savaşı mücadelesinin verildiği dönemler ümit ve heyecan dolu havası içerisinde yayına giriyor ve Yahya Kemal'in fikir, görüş, zevk ve estetik anlayışı doğrultusunda çıkıyor. Yani edebi kimliğinin e, oldukça yoğun olduğunu görüyoruz. Dönemin siyasi kimliğinin, ideolojik kimliğinin estetiği geri planda bıraktığını söyleyemeyiz bu dönemde. Yani tamamen ideolojiye bağlı bir dergi değildir. Başta Yahya Kemal olmak üzere dönemin diğer şair ve yazarların özellikle e, bu dönemde estetik anlayışını ön plana koyan eserler kaleme aldığı bir dergi olarak karşımıza çıkar. E, zaten Yahya Kemal de derginin başyazarlığını üstleniyor burada. Aynı zamanda edebi ve fikri yazılar da kaleme alıyor. E, bu yazılarda zaten derginin politikasını tayin eden nitelikte karşımıza çıkıyor. E, baktığımızda özellikle e, kaybolmakta olan bütün bir şark, yani Doğu dünyasının ruhu, duygu ve düşünce planında yeniden canlandırılmaya çalışılıyor burada. Fakat burada canlandırılmaya çalışılan divan edebiyatı değildir. Burada asıl önemli olan divan edebiyatının o estetik, müzikal ve ruhunun verilmesidir. Özellikle Darülfünun felsefe müderrisi Mustafa Şekip'in makaleleri, Bergson'dan yaptığı tercümeler ve onun hakkındaki incelemeleri, İsmail Hakkı'nın yazıları, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun özellikle Erenlerin Bağından başlığı altında topladığı mensur şiirleri ki Servet-i Fünun döneminde hatırlarsanız mensur şiirler karşımıza çıkıyordu, oldukça önemli bir eserdir, bahsedeceğiz yine. Tekke ve divan şairlerinden seçilen parçalar ve onlar üzerine yapılan araştırmalar, modern ve mistik bir hüviyet kazanan dergi bu anlayışlarla birlikte manevi, tarihi ve kültürel bir kimlik kazanmıştır. Yani burada özellikle çok yönlü bir anlayışla ortaya konmuş bir dergidir bu. Bir taraftan batıdaki fikir ve anlayışlar, bir taraftan divan edebiyatının ruhunun verilmesi, mensur şiirlerin yazılması, fikri yönden gelişime müsait olan tercümelerin yapılması, özellikle mistik bir hüviyet kazanmasını, bunun da modern çizgide ilerlemesini gösterir bize derginin. Baktığımızda özellikle e, dergide Yahya Kemal'in şiir anlayışında şiirde mükemmelliği, Ahmet Haşim'in de saf şiir anlayışını benimsemesi bu dönemdeki şiirin estetiğini oluşturmuş ve ideolojiye bağlanmamasını sağlamıştır. Ahmet Hamdi Tanpınar daha sonra Yahya Kemal ve Ahmet Haşim'in açtığı bu yolda bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllardan sonra kaleme aldığı şiirleri bu çizgide devam ettirmiştir. Yaşayan Türkçe ile genellikle aruz vezniyle, heceyi de aynı şekilde kullanacaklar fakat müzikal değerini kullanması açısından dergah çevresinde Yahya Kemal ve Ahmet Haşim'in dil anlayışından doğmuş bir e, gelenektir bu dergah anlayışı. Fakat bu dönemde e, Ahmet Haşim'in ve Yahya Kemal'in özellikle ok şiiri dışında hece veznini tercih etmediklerini görüyoruz. Ali Canip, Ziya Gökalp ve e, Ömer Seyfettin'in anlayışının dışında. Çünkü burada önemli olan e, dönemin içerisinde, milli edebiyat anlayışı içerisinde estetiği temel alarak e, müzikal bir değeri olan aruz veznini tercih etmeleri, bunu da aynı şekilde mükemmeliyetçi şiir ve saf şiir anlayışı içerisinde vermelidir. Bu yüzden bu dönemde şiirin dergi etrafında oluşumunda iki önemli isim olan Ahmet Haşim ve Yahya Kemal'de aruz vezninin tercih edildiğini bilmekte fayda var arkadaşlar. Baktığımızda bu dönemde özellikle dergilerde karşımıza çıkan bir diğer önemli anlayış, milli edebiyat anlayışını etkileyen bir diğer önemli akım ise pozitivizm ve materyalizmdir. Baktığımızda özellikle e, dergah mecmuasında da ciddi bir tepkiyle karşılaştığını görüyoruz biz bu anlayışların. E, anti e, entelektüizmle de birleştiriyor Mustafa Şekip bunu ve Mehmet Emin ve İsmail Hakkı Bergson'la birlikte bu isimlerin bu isimlerden hareketle dergide savundukları anlayışı biz şu şekilde vereceğiz ve bu dönemde özellikle e, daha İslamcı görüşü savunan çevreler tarafından eleştirildiklerini görüyoruz. Nedir bu dergide savunduğu Bergson etrafındaki düşünce? Müslüman Türk halkının Anadolu'da düşmana karşı canla başla sürdürdüğü mücadele bir ölüm kalım savaşıdır. Böyle bir durumda başarının sırrı ancak vasıta olarak bir değer taşıyan sayı, ölçü, pozitif ilim ve teknolojide değildir. Baktığımızda burada özellikle üzerinde durulan dönemin anlayışını yansıtması açısından e, dergah fikrini öne sürmesi açısından oldukça önemlidir. Baktığımızda özellikle dergahın dönemin diğer dergilerinden farklı olarak mütareke ve milli, milli mücadele döneminde en seviyeli ve estetik yönden en güçlü fikir ve edebiyat dergisi olduğunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Çünkü baktığımızda dergahta imzaları bulunan isimler dönemin önemli, önemli şair ve yazarlarıdır. Bunlar içerisinde özellikle seksenin üzerinde şair, yazar bulunmaktadır. Ve bunların hepsi dönemin özellikle önemli fikir adamlarıdır aynı zamanda. Ee, baktığımızda bu isimler arasında Yahya Kemal, Ahmet Haşim, Yakup Kadri, Refik Halit, e, Falih Rıfkı, Halide Edip, Ruşen Eşref, Abdülhak Şinasi Hisar, Mustafa Nihat gibi derginin edebi ve fikri yönünü, Ziya Gökalp, Mehmet Fuat Köprülü, Mehmet Halit Bayrı, Hüseyin Namık Orkun gibi tarih ve edebiyat yönünü, Mustafa Şekip, Mehmet Emin ve İsmail Hakkı gibi, Hakkı gibi felsefi yönünü ortaya koyan ve Fevzi Lütfi Karaosmanoğlu gibi İstanbul'un on beş günü başlığı altında tarih sütununu oluşturan ve daha sonra buradaki kitap tenkitlerini yayınlayan isimler bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi dönemin içerisinde önemli ve etkin olan isimler sadece edebi yönden değil, kültürel ve tarihi yönden de eserlerini ve yazılarını bu derginin sayfalarında yayınlamışlardır. Dergide sürekli imzaları görülen ve zamanla yeni Türk Edebiyatı'nın ve Milli Edebiyat'ın başlı önemli şahsiyetleri de yine burada eserlerini ve yazılarını kaleme almıştır. Kimdir bunlar? Ahmet Kutsi Tecer, Ahmet Hamdi Tanpınar, Ali Mümtaz Arolat, Necmettin Halil Onan, Kemalettin Kamu, Şükufe Nihal Başar, Halil Vedat Fıratlı, Hasan Ali Yücel, Nurullah Ataç, Sami Rıfat, Kilis Rıfat Bilge ve Satı Bey. Özellikle Ahmet Haşim'in Göl Saatleri adlı şiir kitabının dergah yayınlarının ilk kitabı olduğunu bilmekte fayda var arkadaşlar. Biz Ahmet Haşim'i Fecrati'nin önemli isimleri arasında görmüştük. Fakat Fecrati topluluğu dağıldıktan sonra gördüğünüz gibi dergahın özellikle saf şiir anlayışını devam ettirdiği çizgide Göl Saatlerini bu dergide yayınladığını görüyoruz, tefrika ettiğini görüyoruz biz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.